Şimdi benim memleketime doğru gidelim. Malatya Darende'ye Hulusi Efendi Hazretlerinden bir irfani türkü okuyalım.
Osman Hulusi Efendi Hazretleri.
Benim en son yaptığım Gülzar Muhabbet diye bir çalışma yapmıştık. Orada benim bir bestem vardı. Onu okuyayım. Şaştım elinden. Şaştım elinden, kaçtım elinden. Şaştım elinden, kaçtım elinden. Akibet derde düştüm elinden. Akibet derde düştüm elinden. Ey yâr-ı garım yok elde varım. Ey yâr-ı garım yok elde varım. Aşkın şarabın içtim elinden. Aşkın şarabın içtim elinden. Darul emansın, hoş nevcivansın. Darul emansın, hoş nevcivansın. Kırıldı balim, düştüm elinden. Kırıldı balim, düştüm elinden. Seyroldu seyrin, yad oldu gayrın. Seyroldu seyrim, yad oldu gayrın. Düştüm odlara, piştim elinden. Düştüm odlara, piştim elinden.
Yaktın firaka, koydun meraka. Yaktın firaka, koydun meraka. Şol kuş misali uçtum elinden. Şol kuş misali uçtum elinden. Hulusi yarım aldı kararım. Hulusi yarım aldı kararım. Ahir mezarım eştim elinden. Ahir mezarım eştim elinden.
Allah razı olsun, ellerinize sağlık.
Eyvallah. Hocam bizim şöyle bir şey sormak istiyorum. Yani derler ya, hiç modası geçmeyen tek parça kıyafet o da kefendir derler. Yani hiçbir dönemde, hiçbir devirde modası geçmez. İnsanın da, insana dair zaafların da, tuzakların da, hatarların da modası hiç geçmez. Yani aynı şeylerden geçiyor aslında insanlar.
İnsan aynı ya.
İnsan aynı, değişmiyor.
Tabii.
Ama usuller konusunda şimdi mesela biz seyri sülükle ilgili şimdi programın başından beri konuştuğumuz, anlattığınız mesela hakikatleri çok güzel ama sanki böyle bizi dinleyen acaba aklıma şöyle geliyor. Gençlerden, genç arkadaşlarımızdan ya bir dönem, tarihin bir döneminde uygulanan metotları sanki bugün aktarıyormuşuz gibi, sanki bugüne güncelleme imkanı olmayan bir şeyden bahsediyormuşuz gibi bir his doğuyor. Doğabilir. Böyle bir endişe taşıyorum aslında işin doğrusu. Dolayısıyla insan değişiyor, toplum değişiyor, hayat değişiyor. Hani değişmeyen tek şey değişimin kendisidir diye söylerler. Her şey değişiyor. Dolayısıyla acaba günümüz insanına bu seyri sülük mantığı içerisinden bakarak günümüz gençliğine, bugüne nasıl bir metotla aslında bu güzellikleri, bu Cenab-ı Hakk'ın efendim hakikatini öğretme adına nasıl bir yol takip etmek gerekir? Üslup anlamda, usul ve yol erkan olarak nasıl bir yol takip etmek gerekir? Ki çünkü genellikle biz bu mesela mevzuları konuşmaya başladığımız zaman sanki tarihten bir şeyi günümüze aktarıyor, naklediyor. Bir nakilci pozisyonunda kalabiliyoruz. Böyle bir şeyimiz oluyor, sıkıntımız oluyor.
Şimdi Allah razı olsun, çok güzel bir nokta bu.
Eyvallah hocam.
Eskiden, yine eskiye dayanarak, biz Yahya Kemalciyiz biraz rahmetlinin.
Elbette.
Temadiden yanayız. Ne demek temadi? Yani eskiden kökü tamamen kesip kopararak, böyle saksıdaki çiçek gibi ya da bir sera bitkisi gibi köklerinden kopuk bir medeniyet anlayışına değil ya, değişerek gelişen, gelişerek değişen ama köklerinden kopmadan.
Eyvallah. Tabii.
Yani glokal diyoruz biz, glokal. Globalin, lokal de glokal dediğimiz.
Hmm.
Geçmişten geleceğe uzanan bir köprü anlayışı. Dolayısıyla burada gençlere yönelik eskiden 40 yaşından önceki insanları normal tarikatlara almazlarmış. Neden? Diyorlar ki sen genç adamsın, önce senin bu enerjine bir sanat öğren.
Bir meslek erbabı ol.
Evet ve toplumun yükünü taşı, topluma üretici adam ol.
Eyvallah.
40-50 yaşına kadar normal dervişliğe kabul etmiyorlar. Ahi zaviyelerine gönderiliyor.
Hmm.
Fütüvvet tarikına yönlendiriliyor. Orada da her tarikatın bir fütüvvetnamesi var. Bak, pehlivanların bile tekkesi var. Şeyde, Unkapanı'nda mesela. Pehlivanların tekkesi, gemicilerin tekkesi, marangozlar tekkesi. Bunun gibi.
Evet.
Her sanatı ya bir peygamberin, terziyseniz sanki İdris Aleyhisselam'ın gölgesinde o sanatı icra edeceksiniz. Demirciyseniz Davud Aleyhisselam'ın izinde yürüyeceksiniz. Yok gemiciyseniz Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gölgesinde mesleğinizi icra edeceksiniz. Ya da bir sahabe, mesela berberlerin piri kim? Selman-ı Farisi değil mi?
Eyvallah.
Ya bir velinin, bir veli ya da pir olarak alınmış ve gençleri ibadet neşvesi içerisinde, ihsan duygusu içerisinde onları geleceği taşıyacak kabiliyetlerle donatmak. Bu da tabii bir insan merkezli çözümler üretmek lazım. Bu konuda tarikatlar, et-turuku ilallah bi adedi enfasil halaik. İnsanları Allah'a götüren yollar mahlukatın sayısınca değil, mahlukatın nefesleri sayısıncadır.
Allah Allah. Evet.
Yani mesela şu andaki Ender Doğan'a hitap edeceğimiz üslup ile yarınki Ender Doğan'a hitap edeceğimiz üslubun farklı olması lazım.
Eyvallah. Eyvallah.
Çünkü insan değişiyor. Bak, bu değişen şartlara dikkat alarak ve muktezai hale göre ifadeyi meram etmek diye tarif ediliyor ya.
Eyvallah. Tabii.
İrşat da böyle bir şeydir. Yani gençleri esas kulağından sulayarak onlara niçin yaratıldığını, yaratılışının gayesini aktararak, anlatarak onları istikamet çizgisine çekmek. İtmek değil, ötelemek değil. Aslında ikna ederek yol almak.
Evet hocam.
Hatta burada ben şunu söylüyorum. Bizim bugün ilahiyat camiasında ya da diyanet camiasında kaybettiğimiz en büyük değer, biz hikmeti kaybettik.
Hikmet dediğimiz ne? Namazı niçin kılmalıyız?
Evet hocam.
Neden namazı Cenab-ı Hak emretmiş 5 vakit? Bunun gerekçelerini bizim ortaya koymamız lazım. Şimdi namazın nasıl kılınacağını, farzları, sünnetleri, vacipleri, müstehapları, mekruhları, namazı bozan şeyler anlatıyoruz vaazlarda filan. Ya önce namazın gerekliliğine gençlere bizim inandırmamız lazım.
Ya.
Bu ne getirecek? Bak, Hazreti Yunus'un dervişlik öyle bir saltanat ki, dünya saltanatları içi kalır. Yavuz Sultan Selim'in çok güzel bir şeysi var bununla ilgili. Padişahı alem olmak bir kuru kavga imiş. Bir mürşide bende olmak cümleden âlâ imiş. Bunu sen ben söylersek hiç fazla bir önemi yok ama Yavuz Sultan Selim gibi cihanı titreten bir padişahın bu şuuru dillendirmesi çok önemli bir hadisedir.
Evet, o söylerse, Sultan Fatih söylerse durum değişir, evet.
Yani dolayısıyla burada gençlere dönük bir irşat modeli ve anlayışını mutlaka getirmemiz lazım. Bir de insan merkezli çözümler, insan. Zaman değişse insan da değişmiyor. İnsan aynı insan. Siz insan merkezli çözümler üreterek gençlerin yüreğindeki ve beyinlerindeki esas soru işaretlerini gideren bir çizgiyi irşatta yakalamanız lazım.
O çok önemli hocam.
Mesela Yeniçeri Ocağı Bektaşi tarikatına mensup. Mesela Yeniçeri Ocağı 13 senede bir savaşa giden ve ömrü at sırtında geçen bir şey. Bunlara rabıtay mevt verilir mi? Rabıtay mevt. Adam zaten her zaman ölümle burun buruna asker.
Burun buruna yaşıyor, evet.
Yani böyle bir şey. Dolayısıyla kişinin konumunu, mesleğini, şartlarını, o anki durumunu, aile yapısını, efendim psikolojik durumunu filan dikkate alarak, bazen de onları konuşturarak, bak onların şuur altlarında ya da kafalarındaki soru işaretleri neresi, onu ortaya çıkarıp onları ikna ederek de irşad etmek lazım.
<clears throat> Evet.